Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sıradaki falımızı boğa burçları için kapattım. Bakalım boğa burçlarını bu ay içerisinde neler bekliyor? Boğa burçlarının falında neler çıkacak? Siz de kendinize niyet edin. Bakalım boğa burçlarımızın falında neler çıkmış. Şöylece siz de bir görün. Boğa burçlarını temsil eden en büyük özellik güvendir. Siz inanılmaz derecede güvenilir insanlarsınız ve hep hayatta güven ararsınız. Maddi konuda çok çalışır ve muhakkak finansal anlamda büyük bir birikimler, yatırımlar yaparsınız. Boğa burcu deyince çok paraya düşkün değilsiniz ama parayı bir şekilde elde edersiniz. Yatırım yapmak konusunda çok akıllısınız. Bakalım falınızda neler çıkmış, böyle çeviriyorum siz de görün, hep birlikte yorumlayalım diye. İstediğiniz bir parça, bir eşya, mal, mülk, araba, herhangi bir şey, yani yatırım amaçlı da olabilir. Parasal anlamda maddesel bir şey alacaksınız. Zaten maddiyat ve finans konularda çok iyisiniz. Gerçekten bir şekilde parayı bulursunuz. <clears throat> Bakın falınızda şöyle bir şey çıkmış. Bir kişi var. Burada elini açmış, böyle ayakta duruyor. Şurada da böyle <clears throat> nasıl diyeyim? Yani bir şeyin olması için el uzatacaksınız. Birinden yardım isteyeceksiniz. Yani böyle haneden, aileden biri olabilir. Bu partnerinizden de olabilir. Siz partnerinizden güven duymak, onun desteğini almak çok istersiniz. Herhangi bir konuda eşinizden, partnerinizden bir yardım isteyebilirsiniz. El uzatıp işte maddi ya da manevi bir konuda destek isteyebileceğiniz bir ay olabilir. Ama böyle kendinizi biraz yalnız da hissedebilirsiniz. Sanki arkadaş çevreniz de olabilir bu, anne babanız da olabilir. Maddi konuda herhangi birinden ya da manevi olarak destek bekleyebilir ama o desteği bulamayabilir. Biraz canınız sıkılabilirsiniz. Çünkü yalnız kalmışsınız. Sanki böyle çok büyük bir hayaliniz var. Hayalinizin olması için de böyle uzun zamandır planladığınız, böyle uzun zamandır hayal ettiğiniz. Bakın burada bir mal giriyor. Burada da böyle bir hayal şeklinde çıkmış. Planladığınız, istediğiniz bir şeye kavuşacaksınız bu ay içerisinde. Belki onu alabilmek için birinden yardım isteyeceksiniz ama belki de size çok destek olamayacak ama siz yine de istediğiniz her neyse elde edeceksiniz onu bu ay. Hani biri yardım etsin ya da etmesin ama siz ona ulaşacaksınız. Bakın şurada bir M harfi çıkmış. M harfi olabilir sizin isminizde ya da karşı taraftan yardım istediğiniz kişinin M harfi çıkmış. Onun haricinde bakın şurada iki tane böyle çiçek, böyle sanki yeni çiçekler böyle açmış.
Eğer ki yalnız bir boğa burcuysanız bu ay içerisinde böyle içinizde çiçekler açarcasına muhteşem güzel bir aşkla karşılaşabilirsiniz. Yani ben bunu direkt ona yorumladım. Böyle yüreğinizde çiçekler açmış bahar gibi böyle aşk kokusu var. Sanki böyle istediğiniz, böyle uzun zamandır hayal ettiğiniz bir aşka kavuşabilirsiniz. Eğer ki yalnız bir boğa burcuysanız ya da beraberliği olan bir boğa burcuysanız aşkınızı tazeleyebilir. Biraz daha böyle yüreğinizde aşkı hissedebildiğiniz duygusal, romantik bir dönem yaşayabilirsiniz. Çünkü yüreğinizde böyle çiçekler açmış, çok ferah, çok güzel bir döneme gireceksiniz. Sıkıntıları böyle sanki biraz kenara atıp kendinize odaklandığınız, hani bazen öyle olması gerekir ya, yani bir şeylere böyle hepimizin derdi vardır. Dertsiz hiç kimse yoktur. Herkesin illaki kendince dertleri vardır ama bazen şey yaparız, aman deriz hani herkesin derdi var, onu da düşünmeyelim, güzelliklere odaklanırız. Öyle de yapmak gerekiyor. Sıkıntıların üstesinden gelemiyorsak hayatımızdaki güzel olan şeylere odaklanalım ki anı en azından güzel, keyifli geçirelim. Çok endişelenirsek de çok bir şey değiştiremiyoruz. Üzüldüğümüzde kalıyoruz ama siz bu ay içerisinde aşık olabilirsiniz. Ya da birlikteliğiniz varsa böyle ilişkiniz daha böyle romantik, aşk dolu, daha keyifli geçebilir. Bakalım şurada neler çıkmış. Burada böyle bir koyun çıkmış sanki. Koyun bir adaktır. Adak adadığınız güzel bir dileğiniz varsa gerçek olacak bence. Hayaliniz gerçek olacak demiştim. Burada da adak çıkmış. Galiba böyle çok istediğiniz bir şey bu ay içerisinde olacak. Bebek haberi alabilirsiniz. Güzel bir eğitim programına katılıyor olabilirsiniz. Bir yerden beklediğiniz iş teklifini alabilirsiniz. Böyle hani adaklar adarcasına istediğiniz bir dileğiniz kabul olacak. Çok keyifli bir dönem geçireceksiniz. Bakın burada böyle bir insan var, masa başında çalışıyor. Masa başında çalışan birinin iş ortamında böyle etrafında ona sinsice yaklaşan sevimsiz biriyle, eğer ki siz masa başında çalışan bir boğa burcuysanız iş ortamında böyle size sinsice yaklaşıp canınızı sıkan biriyle böyle küçük bir tartışma yaşayabilirsiniz. Onu görmezden gelip başınızı eğmişsiniz burada ama o kişi böyle ısrarla böyle kafasını size, kendini size göstermeye çalışıyor ve burnunu sokuyor sizin işlerinize. Böyle bir iş ortamında bir kaos, bir tartışma yaşayabilirsiniz. Belki bu aile etrafında da olabilir. Bir masa başında otururken biriyle böyle tartışma söz konusu olabilir. Her ne kadar hani sakin kalacağım, görmezlikten geliyorum gibi davransanız da böyle küçük bir sorun yaşayabilirsiniz.
Bakın burada yine böyle masa başında gibi ama birisi böyle eğilmiş de daha doğrusu böyle birisi o kadar böyle çalışıyor ki, o kadar yoğun çalışıyor ki, bu sizseniz eğer ya da ailenizden biri o kadar yoğun çalışacak ki bu dönem. İşleri çok artacak. Eğer kendi işi varsa özellikle kafasını kaldırmadan çalışan bir insan çıkmış. Bu siz de olabilirsiniz. Sorumluluklarınızla boğuşuyor da olabilirsiniz. Böyle inanılmaz yoğun, tempolu bir döneme gireceksiniz. O kadar ki böyle başınızı kaldıramıyorsunuz ve böyle işlerden ve sürekli çalışıyor pozisyonda çıkmışsınız. Böyle yoğun iş konusunda böyle çok hareketli bir ay geçirebilirsiniz. Şurada bir kadın silüeti var. Sanki böyle yatıyormuş gibi. Bir kadın var. Bu kadının düşüncesinde böyle, bu kadın siz de olabilirsiniz. Ya da gördünüz sanıyorum şurada bir kadın. Şurada bir kadın silüeti, böyle bu burnu, çenesi, böyle saçları. Bir kadın silüeti var. Yalnız kalmış ve sürekli aynı şeyi düşünüyor. Yani bu bir aşk saplantı gibi olabilir. Bir kişiyi çok fazla düşünüyor olabilirsiniz. Yani bir bebek istiyorsanız aşırı derecede onu istiyor olabilirsiniz. Hani başka bir şey düşünmüyorsunuz. Yani sürekli kafasında bir düşünce ve aynı şeye odaklanmış ve saplanmış çıkamıyormuş gibi. Biraz silkelenmeye çalışın. Böyle çok bazen olmasını istediğimiz şeyler olur ya, sürekli onu düşünürüz. İşte bazen iş ararız, hep iş iş, sabah kalkarız iş, akşam yatarız iş, bebek isteriz ya da böyle sabah kalkarız, hadi yani artık bebek olsun haberlerini alayım, akşam yatarız o şekilde. Sağlık açısından ya da şifa bulmak için dua ederiz ama bazen bir şeyleri akışına bırakmak gerekiyor. Burada bir kişi var, akışına bırakamıyor. Böyle dert etmiş, yatmış ve aynı şeye odaklanıp düşünüyor. Biraz böyle biraz kendi halinde bırakın. Yani biraz böyle akışında kalsın. Sanki böyle akışta bırakırsanız her şey daha çabuk olabilir gibi geliyor bana. Biraz dert etmemeye çalışın. İçinizi ferahlatın bu ay içerisinde. Çok odaklanmadan, o dert ettiğiniz bir şey varsa ona çok odaklanmadan yaşamaya çalışın. Bakalım tabağımızda neler çıkmış sevgili boğalar. Bir dilek tutabilirsiniz. Evet, dileğiniz umarım gerçek olur. Bakın sevinç gözyaşı çıkmış bir tane. Güzel bir haber alacaksınız ve bakın burada bir ayak resmi çıktı direkt. Bu ayak demek fallarda şöyle: çok istediğiniz bir şeye ya da aile içerisinde verilecek bir kararda sizin dediğiniz olacak. Yani çok istediğiniz bir evi sizin istediğiniz bir eve alınabilir. Sizin istediğiniz bir araba alınabilir. Sizin istediğiniz bir tatile çıkılabilir ama ailece verilecek herhangi bir kararda sizin istediğiniz olacak. Herhangi bir karar alacaksınız ailece ya da arkadaşlarınızla. Bu ay sizin istediğiniz şey olacak. Çünkü siz ayak basacaksınız, direteceksiniz ve her neyse sizin istediğiniz gibi olacak. Çok da keyifli olacak inşallah.
Bakalım onun haricinde böyle küçük küçük görüşmeleriniz var. Bir sürü kalabalığınız çıkmış ama genel anlamıyla bu fal çok temiz çıkmış. Güzel bir fal çıkmış. Umarım her şey de gönlünüzce olur. Sizler dediğim gibi çok dürüst insanlarsınız. Sizler için dürüstlük her şeyden önce geliyor. Yani iş ortamında da mesela çalışma ortamında bir arkadaşınız çok güvenilirse ona sonuna kadar artık siz de güvenirsiniz ve güvenirse ve kalbinizi tamamen açabilirsiniz. Bir insanda aşktan önce, her şeyden önce güven arıyorsunuz. Bulduğunuz sürece de çok mutlusunuz, keyiflisiniz. Umarım böyle aradığınız güven, sevgi, aşk, iş, sağlık, bebek her ne varsa bu ay içerisinde ona kavuşursunuz. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.